Sanal gerçeklik bizce yeni bir çağa geçmekte olan eğlence kültürünü götüren en önemli köprü. Ve tabii biz de Void Runner ekibi olarak bu köprünün üzerinden en sağlam ve en rahat şekilde geçmeyi planlayan bir bağımsız oyun geliştirici ekibiz. An itibariyle Void Runner bizim için hayatımızın projesi olarak başladı ve bir çoklu oyunculu bir savaş oyunu diyebiliriz. Çeşitli uzay gemileriyle uçtuğunuz ve birbirinizle mücadele ettiğiniz eğlenceli bir savaş oyunu. Ve bunu daha sonra sanal gerçeklik destekli olarak piyasaya çıkardığımızda oyun endüstrisinde birçok şeyi değiştireceğini ümit ediyoruz. Bu konuda yani sanal gerçekliğe geçtiğimizde tabii ki sahip olmamız gereken çok fazla teknoloji ve donanım var. Ve bu konuda da zaten Nvidia ve MSI'nin ortaklığında elde ettiğimiz birçok teknoloji, bilgisayar sistemleri bizim Void Runner'ı en iyi şekilde piyasaya çıkarmamızı ve sanal gerçeklik konusundaki en iyi performansı sergilememizi sağlayacak. Dolayısıyla çalışmalarımızı Nvidia ve MSI destekli bilgisayar sistemlerimizde tamamen full odaklanmış bir şekilde en iyi hızda gerçekleştiriyoruz.
VR deneyimi Void Runner'a şöyle bir şey kaldı. Daha gerçekçi ve daha aslında uçuş hissiyatını daha net olarak algılayıp o anki heyecanla adrenalin iniş çıkışlarını daha iyi hissetmeye, aslında fizyolojik olarak tam olarak hissedilen bir etki kattı. Bence çok daha iyi yerlere gelecektir. Hani VR teknolojisiyle oyunlar vesaire, hatta teknoloji geliştikçe fizyolojik uyumlulukla beraber çok farklı deneyimlerin yaşayacağımıza eminim yani.
VR'ı test ettik. Çok başarılı. Sensörler de çok hoşumuza gitti. Gayet hassas. Her şey güzel. No 70'i de VR'a uyarladık çok kısa bir süre içinde. Şu an gayet stabil çalışıyor. Türkiye'de de zaten şu an çok yeni bir alet olduğu için ilk başta bayağı bir zorlandık. Ama sonradan bayağı bir çalışarak üzerinde Ar-Ge çalışması gibi şu an gayet sağlıklı, bir problem yok. Gayet güzel. Ekran kartı bizim Nvidia 1080 kullanıyoruz. Çünkü 3D modellemeler vesaire için bize oldukça performans sağlıyor. Daha rahat geliştirebiliyoruz oyunumuzu.
Evet, yanımızda efendim oyun delisinden tanıdığınız, benim daha önceden de tanıdığım Tamer Yeşildağ var. Bu arada ben Enis Kirazoğlu. Kendisiyle bir HTC Vive'ı konuşacağız ama önce nasıl gidiyor ya? Görüşmeli ne yapıyorsun?
İyi gidiyor. Oyun oynuyorum, ne yapacağım?
Oğlum İnsan biraz daha üzerine sohbet eder, biraz daha pas atacak bir şey ver bana.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, oyun oynuyorum. Ne yapayım? Sensizlikte işte tekrar oyun oynuyorum yani.
Aynen.
Nasıl gidiyor bensiz oyun?
Gayet güzel gidiyor. <laughs> Arada arada co-op atalım ya.
<laughs> Bari öyle deme. Atalım atalım. Vallahi hiç biz de etkinlikten etkinliğe bir araya geliyoruz yani. Bugün de bizi bir araya getiren oluşum Nvidia'nın ve MSI'nin yapmış olduğu HTC Vive, yani VR deneyimi. Şimdi öncelikle sana bir şey sormak istiyorum. Sence VR Ready biraz lame bir slogan değil mi? Çok basit değil mi VR Ready?
Hazır zaten her şey. <laughs>
Yani VR Ready, hani adamlar da VR Ready kullanmışlar yani. Daha yaratıcı bir slogan olamaz mıydı? Politik mi kalmaya çalışıyorsun bu konuda?
Hiç düşünmedim. Hiç düşünmedim.
Ya sürpriz sorularımı özledin mi?
Ya <laughs> çok özledim.
<laughs>
HTC Vive nasıl onu sor. <laughs> Baştan öyle demedi.
Oğlum bana hayır. Bak böyle sürpriz yanıltıcı sorular. Tamam. Sen uzun zamandır HTC Vive'ı kullanıyorsun. Keza ben de kullandım biraz.
Aynen öyle.
Yani nasıl buldun kullandığın kadarıyla?
Aynen. Çok güzel ama uzun saatler kullanamıyorsun. Bir de kurulumu falan kablo vesaire zor.
Evet.
Daha teknolojinin gelişmesi lazım.
O yüzden bunu hiç kaldırmasınlar. Hep buraya gelip burada oynayalım.
Aynen öyle. Şu kameraları kurmak bile biraz uğraş verici. Ben tek başıma kurduğum için, <laughs> şey yaptığım için biliyorum.
<laughs> Bireysel.
Ama deneyim çok güzel. O ayrı bir şey.
Evet ya. Hakikaten de bu biraz daha pratik hale gelirse şahane bir atmosfer olabilir yani. Peki oynadığın kadarıyla kontroller, işte ne bileyim tepkime süreleri nasıl buldun bunları? Yani mideni kaldıran bir şey oldu mu yoksa genel olarak memnun musun?
Midemi kaldıran tek şey oyunda bazı oyunlarda ışınlanıyorsun. Hareket ettiğim oluyor. Onlarda bir sıkıntı olabiliyor. Onun dışında hareket kendin belli bir alanda hareket ediyorsan hiçbir problem yok. Gecikme zaten herhangi bir problem olmuyor. Özellikle HTC Vive'de ben öyle bir şey yaşamadım.
Evet, ben de HTC Vive'de hiç yaşamadım yani. Önceki ilk prototip HTC Vive'de de genel olarak VR prototiplerinde yaşadım ama bunda hiç öyle bir sıkıntı yaşamadım yani. Ama ışınlanma olayı enteresan mesela. Benim çok kolay midem bulanır. Yani ışınlanmada bulanmıyor.
O örümcek adam gibi bir tane var, sallanıyorsun baya.
Evet ya, ama o hakikaten çok ekstrem bir şey yani.
Çünkü sen hareket etmiyorsun ama beyin bir taraftan da hareket ettiğini görüyor. Gerçekçi ya görüntüler. O yüzden bayağı bir...
Gerçekçi ya hiç.
<laughs> Hakikaten.
Peki sana şey sor. İnandım oğlum, tamam, sıkıntı yok.
Hakikaten gerçek.
<laughs> Yemin ediyorum gerçek.
O oyun oynamadım mı yoksa? <laughs> Hangi oyun?
<laughs> Hangi oyun?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Atacağım bir şey şu an.
Yok mu XYZ simülasyon diye bir oyun yani?
<laughs> Aynen o.
Sana şey soracağım ya asıl. Ne soracağımı da unutturdun bana. Birkaç aydır, geçen aylarda bir oyun denedim de oyun ismi aklıma gelmedi şimdi. Şu an aslında düşünüyorum. Bir sorun vardı da onu hatırlamaya çalışıyorum şu anda.
Hangi oyun?
Bir soru neydi o sorunun ismi?
Vive'da mı denedin öyle?
Vive'da denedim.
Hangisinde?
Neydi? Hani bir tane oyun vardı ya.
Ne? <laughs> Ekran kartın ne senin?
<laughs> Neydi oyunun adı? Ha, ekran kartı.
<laughs> Nasıl buldun, ekran kartları nasıl gidiyor?
Ben 1080 kullanıyorum. Zaten 970 ve üzeri çalıştırıyor rahat bir şekilde.
Evet.
1080 de gayet memnunum yani. İyi de bir kart.
Nasıl, güzel kullanıyor musun 1080'i?
Gayet güzel <laughs> kullanıyorum.
<laughs> Hakkını vererek kullanıyorsun ya.
Hakkını vererek kullanıyorum.
Yok, soracağım soruyu hatırladım. Bravo. Çok güzel. Bana soracağım soruyu hatırlattın şu anda. Ben bu işin şeyini merak ediyorum. Oyuncu adamlarız şimdi. Oyuncu olarak mesela sen bu oyunlara baktığın zaman normal oynadığın oyunlarla, yani klasik kontrollerle oynadığın oyunlarla eşleştirebiliyor musun? Yoksa burada farklı bir pazar mı var? Yani bundan sonra VR'de göreceğimiz oyunlar farklı bir oyun türü mü getirir? Ne diyorsun? Ne düşünüyorsun?
VR bence daha böyle hardcore kitleye değil de casual'a da, çünkü o daha şey, o Wii'den işte Nintendo'nun yakaladığı bir deneyim vardı, bir kitle vardı.
Herkes oynayabileceği bir şey.
O kitleye de daha çok hitap edebilecek bir şey. Özellikle o ellerle rahat rahat hareket ediyorsun ya. Yani öyle nişan alıp oynanan oyunlar yerine daha böyle parti oyunları, ev oyunları vesaire bence daha yatkın o taraf.
Peki ev teknolojisi haline gelecek mi bu, yoksa biraz daha böyle ne bileyim işte AVM'de deneyebileceğiniz veya özel alanlara sahip bir yer mi olur?
Yok, kesinlikle gelir. Zaten mesela örnek cep telefonları kocamandı. Şu an küçücük ve birçok bir şey yapabiliyorsun. Şu anda da <laughs> bayağı bir şey kabloyla vesaire uğraşıyorsun.
Kocaman.
Ki değiyor bence bir tarafta, diğer tarafta da. Yaşadığın deneyim gayet iyi. Ama daha da küçülmesi gerekiyor. Özellikle kablodan kurtulması gerekiyor teknoloji.
Evet, yani kablodan kurtulursa bayağı bir seviye atlar ama o da çok zor şey çünkü Bluetooth'la beraber veya artık ne hangi wireless teknolojiyi kullanacak bilmiyorum ama tepkime süreleri de bir sıkıntı olduğu anda ufak bir milisaniye gecikmesi bile insanı böyle bir olduğu yerde aman tanrım Brezilya dizisi karakterine çeviriyor yani.
Aynen.
Şeyi sorayım sana bir de ilk oyunları denedin ya. Yani ilk çıkan prototipleri denemişsindir böyle şey demolarını. Şimdi ilk o zaman 1000 serisi ekran kartları yoktu. Şimdi yeni ekran kartları geldi, yeni demolar var. Yani bir grafiksel olarak bir gelişim görüyor musun? Çünkü grafikler de çok yavaş yavaş gelişiyor bir yerde.
Şöyle Steam'de çıkıyor zaten oyunların çoğu.
Evet.
Çok fazla oyun çıkıyor. Ya bir böyle bir hardcore ağır oyunlar var. Hakikaten gidiyorsun, kendini savaşta gibi hissediyorsun. Bir de daha basit böyle, yani grafikleri daha casual.
Casual dediğimiz.
Ama bana şöyle geliyor ki o casual oyunlar daha bir eğlenceli. Çünkü orada bir şeyler yapmaya çalışıyorsun, diziyorsun, uğraşıyorsun. Kitap dizmek bile, böyle bir şey alıp koymak bile daha bir tat veriyor aslında. O oyunu zaten, o Battlefield'ı zaten bir şey oynuyoruz. Onu ben orada savaş ortamında hele bir de acı verecek böyle öyle şey teknolojiler var ya.
Oynuyorsun zaten diyorsun. <laughs> Evet evet.
Onlar olmasın o kadar. Bence gerek yok da.
Oğlum adam olmasın diyor yani kardeşim, olmasın, yapmayın.
<laughs> Ya daha basit oyunlar daha şey. Bence daha ortamın içine sokuyor seni. Daha çok eğlendiriyor.
Ben de tam tersini düşünüyorum. Hemen buradan bir karşıt fikirler.
Sen de daha çok grafik bir şey olsun.
Ben de istiyorum ki biraz daha şey daha gerçekçi.
Daha gerçekçi.
Ya merak ediyorum nasıl olacak yani. O daha gerçekçi atmosfere. Mesela Steam'in bir oyunu var ya. Ok attığın. Böyle pıt pıt. Ne gülüyorsun oğlum, Allah Allah ya. <laughs> Steam'in bir tane.
Ya gerçekçi deyince aklıma başka bir şey geldi oyunlarda.
Anlat anlat. <laughs> Neyse devam ediyorum.
<laughs> Neyse, devam et.
O mesela <laughs> devam edemiyorum. Ben seni bıraktım. Devam ediyorum buraya doğru. Mesela bir tane ok attığın oyun vardı ya Steam'de böyle. Ufak minik hareketler adamlar geliyordu falan. Mesela o ok atma oyununu şöyle bir atmosferde düşün. Yüzüklerin Efendisi oyunu.
Şeydesin, surun tepesindesin. Aşağıdan ork yağmuru var.
Kaçarsın.
Tık tık tık.
<laughs>
Düşün yani öyle bir atmosfer olsa, ork şuradan vursa falan.
O zombilerin geldiğinde bile korkuyorsun bayağı.
Korkuyorsun ki zombiler daha böyle basit grafikli yapmışlar. Hani çünkü daha yeni yeni hem VR aynı anda iki tarafa 60 FPS verecek falan filan bayağı kastırıyor yani. Ama o işi çözerlerse bunun hakikaten hayal edemeyeceğin kadar yere gidebilir.
Valla ben korku oyunlarına bayağı korkuyorum. <laughs> O gerçeklikte de o sesi özellikle çok açınca yani kendini sağa sola vurmaman imkansız.
Evet biliyorum ben de. O kadar da gerçekçi olmasın. <laughs> Yani biraz daha basit.
O kadar da olmasın yani.
Peki teşekkür ediyorum o zaman sana ya. Bayağıdır sohbet etmiyorduk. Etmiş olduk.
Ben teşekkür ederim. Aynen.
Hadi kendine iyi bak, ne yapalım?
Gel gel multiplayer bir oyun oynayalım.
Hadi oynayalım.
Hadi bak.
Hadi biz oyun oynamaya gidiyoruz.